Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, yeni bir derste beraberiz. Geçen derslerimizde nifak meselesini uzun uzun konuştuk. Bugünkü ders nifakın kardeşi olarak anılan riya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İnne ahvefu ma khafu aleykum, sizin üzerinize en çok korktuğum diye bahsettiği şirki asgar, eşşirkul asgaru, küçük şirk. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti adına en çok korktuğu günah. Abidlerin ve alimlerin en çok korktuğu günah. İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyh bu günahı kalbi günah olarak büyük günahların ikincisi olarak sayıyor. Niçin büyük günahların ikincisi? Zira birincisi şirktir. Ayet-i kerimede Mevla Estaizu billah inne şirke le zulmün azim. Elbette Allah'a şirk koşmak en büyük zulümdür buyuruyor. Peki bunun ikinci büyük günah olma sebebini ne olarak gösteriyor? Çünkü bunda Allah ile alay etmek vardır diyor. İkinci sebebi de insanları aldatmak vardır. İbadetini yaparken Allah için yapıyor gibi gösteriyor ama Allah için yapmıyor. Kastı insanlar görsünler, insanlar beğensinler. İnsanları aldatırken Allah ile alay etmiş gibi oluyor. Tabii ki hiç kimse ben Allah ile alay ediyorum demiyor ama sonuç bu. Elinizde bir demet çiçek, eşinize diye getirdiğinizi iddia ediyorsunuz ve öyle gösteriyorsunuz ama o çiçeği başka birine getirmişsiniz. Ama herkes öyle zannediyor. Allah Celle Celaluhu aldanmaz. Yuhadi'un Allah ve huve hadi'uhum. Onlar, o münafıklar, o riya sahipleri Allah'ı aldattıklarını zannederler. Allah adına bir eylem, bir iş yapıyor gibi görünür. Başkası hesabına çalışırlar. Mevla onların cezasını vereceğim buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de sevgili Allah'ımızı Fatiha suresinde övüyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin. Bütün hamdler Allah'adır. Mülkün sahibi O'dur, Rahman ve Rahim O'dur diyoruz ve ilk sözümüz İyyâke na'budu. Allah'ım ancak sana ibadet ederiz. Senden başka hiç kimseye ibadet etmeyiz. Riyanın tanımı nedir? Riyanın tanımı, riya iradetül gayri bi fi'lil hayr. Hayır işi, yani ibadeti yaparken başkasından bir hayır beklemek.
Başka bir tanımda iraetül hayri, yani güzel bir eylemi, işi başkasına göstermek, ama niyet farklı. Riya ibadetlerde olur. Bunu unutmayalım. Yani bir insan güzel bir elbise, güzel bir arabaya biner, insanlara işte kendini göstermeye çalışır. Evet, bu riya bahsidir ama burada Allah'ın haram kıldığı riya değildir bu. Bu gösteriştir. Hoş bir şey değildir. Ancak bizim burada bahsetmiş olduğumuz mesele ibadetlerle yapılan, yani ibadet Allah'a kurbiyeti gerektirecek olan bir şeyle Allah adına Allah ile istihza yapılabilir ve insanlar aldatılabilir. Mesela namaz kılıyor ama kalbinde zerre kadar Allah'ın rızası yok, insanlar görsünler diye. Mesela sadaka veriyor, mesela oruç tutuyor. Yani ibadet olmalı. İbadetin dışında riya olmaz. Diğerleri ne olmuş olur? İnsanı mahrum bırakmış olur. Zira niyetlerle beraber adetler ibadet olur. Niyet olmayınca ibadetler adete dönüşür. Yani mesela yemek yemek mübahtır. Mükellef bir sofra kurdunuz, insanlara gösteriş yapıyorsunuz misafirlerinize. Eğer burada gösteriş için o sofrayı kurarsanız sevabından mahrum olursunuz. Ama niyetiniz misafire ikram etmek iyi bir şeydir, Allah'ımın rızasını kazanayım derseniz ibadete dönüşür. Uyumak mübahtır. Eğer sabah namazına teheccüde kalkmak niyetiyle yatarsak, ibadete kuvvet olsun diye yatarsak ibadet olur. Bakın niyetlerle beraber adetler, normal mübah olan işler ibadete dönüşür. Dolayısıyla ben güzel bir elbise giydim. Bu elbiseyle Allah'ın Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmak için ona niyet edersem, insanlara gösteriş olmasın diye, sadece Allah'ın rızasını kazanmak için, Müslüman temiz olmalı, güzel görünmeli diye, o zaman ibadete dönüşür ki o zaman ondan mahrum olmuş olur insan. Öyleyse her işimizde Allah'ın rızasını gözetmemiz ve ona niyet etmemiz lazım. Yalnız şuraya dikkatinizi çekiyorum. Kıyafetten misal verdim. Sarık Allah için takılan bir kıyafettir. Sarık ile Allah ile istihza eder, insan alay eder ve insanları da aldatabilir. Sakal böyledir, cübbe böyledir. İslami kıyafetler Allah'a kurbiyet için giyilen kıyafetlerdir. Dolayısıyla Allah'a kurbiyeti gerektirecek bir kıyafette yine kendisiyle riya yapılan kısımlardandır.
Öyleyse bu işin tehlikesini nispeten anlamış olduk. Demek ki riya İbn Hacer el-Askalani'nin görüşüyle en büyük günahların ikincisidir. Zira onda insanları aldatmak, Allah ile de alay etmek vardır. Hocam ben alay etmiyorum desen de sonuç budur. Kendi nefsinde bunun muhasebesini yap. Öyle olduğunu Allah'ın izniyle göreceksin. Öyle olduğunu göreceksin. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu kendisiyle alay edenler ile alay edecek. Onları rezil edecek. Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği hadis-i şerifte men semma'a semma'allahu bih. Kim yapmış olduğu amelleri insanlara duyurur. Ve men yurai yuraillahu bih. Kim benim adıma yapmış olduğu eylemleri insanlara gösteriş olsun diye yaparsa onları kıyamet gününde rezil edeceğim diyor. Onları insanların önünde ifşa edeceğim buyuruyor. Allah'ım Celle Celaluhu bizleri muhafaza eylesin. Ve riyanın en büyük yani bize yansıması kötü yönde bir tanesini biliyor musunuz? Allah Celle Celaluhu kıyamet gününde insanların önünde onu rezil ettiği gibi dünyada da onun çirkin bu niyetini bir şekilde bir zaman sonra da ömrünün sonunda olsa da yine ortaya çıkarıyor. Allah'ım Celle Celaluhu yaptığımız amelleri kendi rızası için yapmayı bizlere nasip etsin. Ayet-i kerimelerde çok amel edin diye yok biliyor musunuz? Estaizu billah. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amele. Allah ölümü ve hayatı yarattı. Sizi imtihan etmek, ihtibar etmek için. Hanginiz daha güzel amel işleyeceksiniz? Daha çok değil, daha güzel. Allah'ım kendi rızası için yapmayı bizlere muvaffak eylesin. Zira eğer yapmazsak ne olur? Ben çok iyi bildiğiniz bir hadis-i şerifi hatırlatayım size ve bu dersimizi burada bitirmiş olalım. Üç kişiden bahsediyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İlk olarak Allah'ın kendilerini hesaba çekeceği üç kişi. Birincisi alim, ikincisi şehit, üçüncüsü zengin, malıyla tasadduk eden kimse. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, özet bir şekilde geçiyorum. O alime soracak, kulum ben sana bu kadar ilim verdim, ne yaptın? Alim diyecek ki ya Rabbi medreselerde talebe okuttum, gittim, vaaz ettim, efendime söyleyeyim kitaplar yazdım, ilmimle insanları efendime söyleyeyim hidayetleri için çalıştım, ettim, anlatacak. Mevla Teala Hazretleri buyuracak ki kezepte, yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
İnsanlar ne güzel konuşuyor desinler diye yapıyordun. Emredecek meleklerine, götürün bunu cehenneme. Şehide soracak, ne yaptın diyecek, ben sana bu kadar nimet verdim. Bütün nimetler hatırlatılacak. Ya Rabbi diyecek, canımı senin yolunda verdim. Senin dinin için canımı verdim, savaştım. Allah yalan söylüyorsun diyecek. Benim için yapmadın. İnsanlar ne kadar kahraman desinler diye yapmıştın dediler de götürün cehenneme. Zengine soracak. Kulum ben sana bu kadar nimet verdim, ne yaptın? Zengin ya Rabbi hayır adına ne varsa, kim varsa hepsini harcadım. Fakiri, yetimi, medresesi, köprüsü, yolu, yoksulu. Nerede hayır adına bir iş varsa hep oradaydım. Mevla Teala Hazretleri kezepte, yalan söylüyorsun diyecek. Ne kadar cömert desinler diye yapmıştın, dendi de götürün bunu cehenneme. Allah'ım Celle Celaluhu amellerimizi kendi rızası için yapmaya bizlere muvaffak eylesin. Riya dersimiz tahmin ediyorum 2 dersimiz daha devam edecek. Allah'ım iyi bir şekilde öğrenip gereğiyle amel etmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.